Arkadaşlar, Ümit Ardaş kanalına hoş geldiniz. Gör- Gördüğünüz gibi odamdayım. Ben uçaktan indim. Şu an gece, bu videoyu yarın atacağım. Siz izlerken sabah, neyse. Harry Potter Müzesi'nden ne aldıklarımı göstereceğim size. Önce şundan başlayalım. Şöyle bir Funko Pop aldım Harry Potter'lı. Hemen açalım. Küçük ama. Daha büyüğü de var. Hemen açalım. Oha! Bakın. Böyle çıkıyormuş. Takalım. Yerine taktık. Arkadaşlar. He. Kalsın arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ben topluyorum buraları. Şöyle Harry Potter. İsterseniz arkadaşlar bunları böyle de standlayabiliyorsunuz. Ben burada treni var Harry Potter'ın. Onun için şöyle geçiriliyor. Ben onu böyle tutacağım. Bunu da saklarım işte bir yere. İşte arkadaşlar. Diğer Funko Pop'umuza geçelim. Önce ben onları göstermeden önce bir tane bardak aldım arkadaşlar. Harry Potter'da içilen. Ondan sonra bir tane şöyle e, Mercedes Formula bir aldım. Bir tane de Spider-Man aldım arkadaşlar. Böyle bunların videosunu çekeceğim. Yarın akşam eve gelince falan çekeriz, bir şeyler yaparım arkadaşlar. Şöyle bir tane Harry Potter aldım. Bakın. Buradaki gördüğünüz Harry Potter'ın şöyle onun büyük hali. Şimdi bunu açalım hızlıca. Şöyle şuradan. Hop. Açıyorum. Açtım. Wow! Çok güzel. Bakın. Harry Potter. Elinde asası da var Harry'ciğin. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Şunu şöyle koyalım. Atarım olmazsa ya, neyse. Şunu da şöyle koyarım. Şunu şöyle. Evet arkadaşlar, İngiltere'den aldıklarım bu kadar. Ben bunları şimdi toplayacağım güzelce. Ondan sonra yarın Harry şu Legoları yaparken tekrar zaten videoyu atacağım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen şunları şöyle koyalım.
Şöyle. Bunların bugünün ikileri. İkilileri. Çok güzeller. Arkadaşlar, videomu like attıysanız ve abone olduysanız çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.